Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle breselerin yemini ve suyunu vereceğim. Verirken de sizlere bir video çekeceğim ama bir türlü kapıyı açamadım maalesef. Hemen şöyle kapıyı bir açtıktan sonra yemleri ve suları bitmiş. Suyu çok fazla tüketiyorlar. Kutumuz mu delik bir bakacağım. Yoksa gerçekten çok mu su tüketiyorlar? Bir ona bakacağım. Kapıyı açtık sonunda. Geçtin mi? Hadi bakalım geç. Buraya bir türlü kapı yapmaya fırsat olmadı. Eşim hafta içleri çalışıyor. Hafta sonu da illaki başka işlerimiz de çıkıyor. Hemen şöyle sularını vereyim. Şu kutumu dışarıya koyayım. Sonra da yemlerini tazeleyeyim. Yemler artık bunlara yumurta yemeği vermeye başladık. Şöyle yumurta yemlerini koyacağım. Biraz da yemleri varmış ama gelmişken yemlerini de ekleyeyim dedim. Gel Mehmet, yardım et bana. Bana yardım eder misin annem? Bırak civcivi, bana yardım et sen. Tamam mı? Koyalım mı? Oradaki boş kutuyu getir. Kutuyla koyalım. Böyle. İyi, bayağı da oldu. Evet. Evet, yemlerini de böyle bıraktık. Dikkat et, sıkıştırma hayvanları. Mehmet ne yapıyorsun? Oğlum. Oraya civciv mi sıkıştı?
Evet.
Bakayım.
Burada.
Bakayım, çekil bakayım. Hani bakayım. Ha, oraya mı kaçtı? Tamam gel çıkalım biz, o çıkar oradan.
Yok yok.
Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın cücükleri? Bırak bırak. Bırak hamak yesinler, bırak. Bırak kuyruğunu, hamak yesinler. Tamam onu ben çıkartayım oradan. Çekil sen. Korkuyor korkuyor. Korkuyor, sen çekil, korkuyor bak. Ha geldi. Hadi gel. Sen de gel. Çıkarttım ben, sen de gel. Heh. Gel hadi.
Burada.
Evet. Afiyet olsun. Hadi görüşürüz. Bresseler. Yumurtlayın artık.